Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Cuma Özcan. Ala Üretim Çiftliği. Şimdi uyuz ilacını aldık. İnne vurduk. Oğlumla beraber bayağı sıktık. Uyuz ilaçlarını sıkıyor her tarafına. Yuvasına ne hep sıktık. Yargıcı da sıktık. Şimdi halinde sıkıyor. Adam söyledi veteriner bunu sık devam et. Bir hafta sonra bir diye, bir hafta sonra bir diye. İnşallah düzelteceğim. İnneden pek gitmediyse bundan geçer dedi adam. Şimdi tedavisine başladım. Kısa bir video sizler için paylaşıyorum. Yani tedavisine başladım. İnneden pek geçmedi. Benim buranın kalitelisi bu. Sık oğlum. Onu bitirecek. Yuvalar yere sık oğlum şöyle. Hah. Yuvasının içine sık oğlum. Ha. Yattığı yuvanın içine hep ıslattık. İlacı hep sıktık. Her tarafına sıktım. Ha. İşi rast gelsin. Çocuklarla beraber yardımlaşarak tedavisine başladık. Her hafta bir 3 hafta devam et dedi amca dedi. 3 hafta devam edeceğim. Ama geçer dedi. İnşallah geçer dedi. Tamam hadi. İyice ıslat Ali sırtını. Dur oğlum, dur oğlum, dur. Dur. Kılıcım, dur. Dur oğlum. Biz de senin için diyor oğlum. Dur. Dur oğlum, dur. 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 Dur oğlum. Heh, aferin, aferin. Ha. Komple ilacı sıkıp bitireceğiz bunu. Dur oğlum, dur. Dur. Dur oğlum. Kuyruğunu oralara. Heh. Dur oğlum. Bitti zaten. Bitti zaten. Tamam. Dur. Şşt. Pezevenk seni. Tamam. Tamam oğlum. Eline sağlık. Ha, şimdi biz bunu inşallah tedavisine başladık. Geçireceğiz arkadaşlar. Sizlerle paylaşırım böyle. Tamam oğlum. Eline sağlık oğlum. Yargıca da sıktık. Yargıcı atlattı. Yargıç tüyüsünü düzdü. Bir bu şey yaptı arkadaşlar. Bu da benim buranın en kalitelisi. Hepsinin kilosu iyi. Hepsi bakımlı. Hayvanlar uyuz olabilir. Olmuş. Bakımdan mı gayrı alerji yaptı yediğinden mi neden olduğunu bilemiyor. Yoksa biz bunları bir saat bile aç koymam.
Onu koy oğlum. Haftaya salı günü gene ben sıkarım. Haftaya salı günü inşallah kılıcımı çekeceğim. Gene sizlerle paylaşacağım. 3 hafta devam et amca dedi. 3 hafta da öyle dedik bakalım. İnne vurduk, inneden biraz alır gibi oldu da bu daha iyi dedi. Belki bu da onu tamamlar, o ilacın eksiğini tamamlar dedi. İnşallah geçer. Aferin kılıcım. Aferin. Heh. Yuvasına girdi. Çatlım yatıyor. Kenedini örüyor. Mermi. Gel oğlum. Maşallah. Kılıcın oğlu. Daha 14-15 aylık. Bu sene değil de seneye tam yavaş yavaş adam olurlar. Kennedy. Gel oğlum. Gel bakayım gel. Gel oğlum. Gel bakayım. Sarıko. Ne gördün oğlum? He? Maşallah. Niye ettin lan yuvana öyle düşürdün he? He? Yuvana niye ettin öyle arkaya düşürdün lan? Bunlar daha bebe. Kopan. Ne gördün lan? Maşallah oğlum maşallah. Aynı baba lan.
Aynı baba. Yediğin içtiğin helal olsun oğlum. Gerçekten diyeyim helal olsun sizlere. Al kopan. Şimdi bunları ilaçlarını sıktık. Çatlım. Maşallah oğlum sana çatlım. Kılıcın buranın şahı. İnşallah geçiririz oğlum senin tedavini. Deli. <coughs> Gel bak. Buna da sıktık arkadaşlar. Bu zaten inneden düzden de. Ve şu anda iyi. Gene de sıkak dedik. Buna da sıktık. İyi arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kısa bir video sizlerle paylaşayım dedim. Kılıcın tedavisini. Yargıcın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.